Selam arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer İzmir'de yaşıyorsanız 23-26 Ekim tarihleri arasında Gürmar marketlerde ve bunun online'ında da çok güzel indirimler var. Ve şu anda yerde yaklaşık bir 10 torba ürün var. Ben hemen bunları size paylaşmak istiyorum. Fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Video çok uzun olacak çünkü. Hemen şöyle bir tane pikniğin pişirme kağıdını aldım. Bana diyorsunuz ya stoklu stoklu. Evet. 1, 2 ve 3. 3 tane şöyle Bingo'nun şu tabletinden aldım arkadaşlar. Hemen şöyle ikiliyorum. Fiyatlar gerçekten çok çok uygun. Bir tane Nivea'nın şöyle deodorantını aldım. Hemen atıyorum. Bir tane tikveşli kremam. Bir tane zeytin. Bunun içinde yeşillikler var. Nane, roka. Bir tane Gürmar'ın kendi Gürsüt'ün krem peyniri. Gıdada aldım yani arkadaşlar. Şöyle bir tane neymiş bu? Tabaklı piliç but pirzola. Bunu akşama yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle alıyorum. Evet, şundan iki tane aldım yanlışım yoksa ama ay nerede bu? Ha, şöyle iki tane olması lazım. Piril. Bir tane şöyle Porçöz'ün büyük boyundan. Sonra kızmayın ama çok iyiydi fiyatı, ne yapayım? 1, 2 ve bu da 3 arkadaşlar. Şöyle gıdaları bu tarafa alayım. Çekilin bakayım. Şöyle. Evet. Sonra bir tane şöyle çerez daha. Burada da arkadaşlar 3 kilo patates var. Onu da böyle aldık. Sonda şu kalmamıştı arkadaşlar. Bir, iki tane de yumoş aldım. Bir tane de şu yeni çıkan kokusunu falan çok merak ediyordum. Şu cipsten aldım. Bir tane de Dove'un şöyle arkadaşlar 400'e 200 ml. 400 olan şampuan, 200 ml olan da saç kremi. Şampuan yoktu evde. Vardı ama işte geldiler. Evet, bir tane şöyle Rinso'nun arkadaşlar. Şöyle saç kremi bu. 4 kiloluk deterjanı. Evet, ne kaldı? Şurada bir tane Omomatik'in 5 kiloluk deterjanı. Sonrasında da iki tane şöyle